Ne çok tekerlek oldu.
Evet. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak.
Benim gözüm düştü söyleyeceğim.
Düşüyordu ama taktın öğretmenim.
Arkadaşlar, ha ha ha. Arkadaşlar, ha ha ha. Arkadaşlar, ha ha.
<laughs>
Ha. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Bugünkü dersimiz yumurtayı ne zaman yersiniz?
Yumurtayı sabahları kahvaltıda yerim öğretmenim.
Hemen yumurta yazıyor. Bu yumurta.
Yumurta.
Hemen yumurta yazıyorum.
Evet.
Bu yumurta yazacağım.
Tamam öğretmenim. Çok güzel.
Hadi yazın.
Tamam, ben de yazayım.
Aynısını yazın.
Peki.
Aynısını yapın.
Peki. Tamam öğretmenim, ben de yazıyorum.
Durun. Ama mavi kalem değil, turuncu.
Peki öğretmenim, yazıyorum.
Aynen. Sonra ben gelip bakacağım.
Yazdım öğretmenim.
Bu yumurta benzememiş. Böyle kocaman bir yapacaktınız. Böyle yapacaktınız yani.
Anladım öğretmenim. Yapamamışım.
Böyle yapacaktınız.
Böyle mi?
Durun şöyle.
Hmm, tamam.
Şu anda dersimiz bitince bu şekilde var. Bunu da oynayacaksınız. Dersimiz bitince.
Tamam öğretmenim.
Hem de burada oynayacaksınız.
Dersimiz bitince seksek oynayacağız.
Annenize izin alın gelin ve oynayın bunu.
Annemizden izin alır oynarız öğretmenim, tamam.
Evet, bu, bu ışıklar olacak.
Işıklar.
Bu ışıklar. Bu
Trafik ışıklarının renkleri nelerdi peki?
kırmızı yeşil, kırmızı yeşil, sarı,
<laughs> Tamam. Kırmızı, yeşil ve sarı. Biz hangisinde duruyorduk öğretmenim?
hmm, kırmızı da duruyor.
Hangisinde geçiyoruz öğretmenim?
Hmm, yeşil de,
Peki hangisinde hazırlanıyoruz?
sarı da.
Aa, çok güzel. Trafik ışıklarını öğrendik bugün.
Bunlar tekerlek. Ne çok tekerlek oldu.
Evet. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Arabanın tekerleği yuvarlak, yuvarlak.
Benim gözüm düştü söyleyeceğim.
Düşüyordu ama taktın öğretmenim.
Şöyle şimdi şu, şu, şu tekerleğin biraz şurasını keselim de.
Neden kestiniz tekerleğin orasını?
Yani çünkü güzel olmamış, biraz yamuk olmuş ondan. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın öğretmenim.
Bugünkü dersimiz yazı.
Yazı. Tamam. Ne yazıyoruz öğretmenim? O.
Bu göz.
Bunlar göz.
Bu bir kafa.
O bir kafa.
Bu bir boyun.
Bu bakayım buruna. Evet, gördüm öğretmenim.
Bu bir ayak. Bu bir a ağaç.
Ağız.
Bu bir kar. Bu baba.
Bu baba. Ben de aynısını çizdim.
Hayır durun durun. Bir şey daha yaptım.
Şimdi ne yaptın?
Şimdi bu gövde, bu karın yani bu karın.
Karnı. Hmm, karnımız.
Senin karnın, senin karnın var, benim karnım var ya, bizim karnım işte.
Tamam öğretmenim. Bu karnımız mı? Öğrendim öğretmenim.
Meme de yapayım.
Meme de yap.
Meme, meme bu.
Tamam, onlar da meme.
Bir de ağlayan, bir de ağlayan baba yapıyorum.
Ağlıyor mu baba?
Evet.
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim? Bu baba neden ağlıyor?
Gözlüğünü kaybetmiş.
Gözlüğünü kaybettiği için ağlıyor.
Evet.
Anladım. Tamam öğretmenim.
Ondan ağlıyor.
Başka ne öğreneceğiz bugün?
Şimdi, şimdi bunu çıkar.
Bu nedir?
Bu bir güneş.
Bu bir güneş. Ben de çizdim aynısını.
Bakayım.
Burası biraz yeşil. Şöyle şöyle göstereyim bana.
Tamam öğretmenim.
Şöyle açayım ona.
Tamam öğretmenim, teşekkür ederim.
Hem de siyah ve siyah göz. Yani bizim kalemimizden.
Anladım. Güzel, teşekkür ederim öğretmenim.
Yeşil, yeşil kaleminizi de vereyim mi?
Öğrendim.
Ya.
Evet.
Kedinin burnu olacak mı?
Evet, olur.
Hayır olmaz.
Olur olur. Burnu da olur kedilerin.
Sadece insanların öyle bıyıkları var ya bu ya.
Bıyıkları da olur. E, bıyık çizmemişsiniz öğretmenim kediye.
Aa. Hayır, daha ağzını yapacağız.
Tamam.
O, o zaman bıyık çizgi.
Tamam öğretmenim.
Hatta onların burnu olmaz.
Burnu olmaz.
Hı hı.
Peki kediler nasıl koku alırlar öğretmenim?
Ellerine bulaştırırlar. Ellerine bulaştırırlar kokuyu ve koklarlar.
Peki kedilerin elleri olur mu öğretmenim?
Evet, tırnak yerler ya.
Tırnaklarlar mı? Anladım. Tamam.
Ama köpeklerin burnu olur.
Köpeklerin burnu olur.
Ha? Bak sizin köpeğiniz de var.
Evet.
Köpeğinizi de getirdiniz.
Evet öğretmenim.
Zaten, zaten çocuklar buraya köpeklerini de getirebiliyorlar.
Okula köpeklerimizi getirebiliyor muyuz? Oyuncak köpeklerimizi.
Oyuncaklarımızı getirebiliyoruz.
Oley!
Sen, sen oyuncak köpeğini getirdin, onu da köpeğe ederiz.
Tamam öğretmenim, teşekkür ederim. Okul ne güzelmiş ya.
Şimdi bunu, burun,
Şimdi? Aa, değişik bir kedi oldu bu.
bu dili,
Dili? <laughs>
kedi yerde değil de olur.
Öyle mi? Evet, görmüştüm ben bir kere kedinin dilini. Peki bunlar ne öğretmenim?
Bunlar, bunlar ayakları.
Ayakları. Bir şey sorabilir miyim öğretmenim? Peki kedi bir nedir?
Ka şimdi kuyruk.
Kuyruğu. Peki kedi bir hayvan mıdır?
Aha.
Evet, kedi bir hayvandır.
Şu da poposu.
Poposu.
Bu da kuyruğu.
Kuyruğu.
Hatta kuyruğunda şu fışkırıyor.
Su fıskırıyor.
Hem
Kedinin kuyruğunda. Wow.
şimdi
Aa, o nedir?
Bu bir kedinin ağzı.
Kedinin ağzı.
Buna tüy.
Hmm. Kedinin tüyleri. Evet. Ben onu anladım öğretmenim.
Kafasını da yapalım.
Nesi?
Kafası bu.
Kafası o.
Kafasında tüyler doğru ve onu sevebiliriz.
Kafasında da tüyler var. Ay, kediyi sevebiliriz.
Çünkü tüylerin tüyler bir kere kafa oldu.
Hı hı.
Böyle ondan sevebiliriz böyle.
Hı hı. Ay çok güzel. Ben kedi sevmeyi çok severim.
Bizimkini de sevebilirsin.
Teşekkür ederim öğretmenim.
Sevmek ister misiniz?
İsteriz sevmek.
Bizim de kedimiz var.
Öyle mi? Çok sev- sevmek isterim.
Çünkü o hasta değil de ondan söyledik.
Hasta olmadığı için sevebilirim kediyi.